Merhaba. Bu hafta mindfulness tekniklerinden ilki olan beden tarama egzersizini birlikte keşfedeceğiz. Adından da anlaşıldığı gibi böyle ayak tabanınızdan başınızın tepesine kadar bütün bedeni taramak ve bedendeki o minik duyumları fark etmek, dikkatimizi o duyumlar üzerinde tutmak üzerine bir egzersiz olacak bu. Çok kolay bir egzersiz aslında ama zorluğu belki de kolaylığında. Hani bu kadar basit bir şeyin hayatınızda bir fark yaratabileceğine inanıp da her gün pratik etmek aslında işin belki de en zor kısmı. Dikkatimizi bedende tutmak istiyoruz. Bunun iki nedeni var. Biri adı üzerinde bir mindfulness tekniği olduğu için zihnimizi farklı yerlere, farklı düşünceleri oraya buraya koşturmaktan tutup dikkati kendi bedenimize getirebilmek, şimdiye, şu anki içinde bulunduğumuz hale çıpalamak dikkati aslında. İkincisi ise bedeni bir parça daha duymaya kendimizi alıştırmak. Beden aslında sürekli bize bilgiler veriyor. Şu an rahat hissediyorum, bu yediğim bana iyi gelmiyor, böyle oturmak beni mutlu etmiyor gibi sürekli bizimle konuşuyor. Ama biz o kadar kulağımız sağır ki bu bedenin diline, bize söylediklerine. Çoğu zaman böyle onun varlığını fark etmemiz için canımızın acıması, işte artık saatlerdir belki kambur oturup sonunda belimizin tutulması gibi böyle ekstrem çığlıklar atması gerekiyor onun sesini duyabilmek için. Beden taramanın dediğim gibi ikinci ve aslında belki de en önemli getirisi bu olacak. Kendi içsel bildirimlerinizi duymaya başlamak. Başkasından işte şu iyidir, bunu yapmak size iyi gelir, bunu yemek sağlıklıdır demek yerine böyle bir şeyleri deneyip bedeninize sormak. Ve bu sadece tabii tükettiğiniz, yediğiniz şeyler için geçerli değil. Aslında duygularımız da bizimle beden aracılığıyla konuşuyor. Hissettiğiniz her duygunun bedende bir karşılığı var. Midenizde bir kıpırdanma, kalbinizde bir sıkışma, boğazınızda bir düğümlenme, avuç içlerinizde bir terleme belki ama dediğim gibi bunları duymayı öğrenmek için biraz öncesinde pratik etmek, bedeni duymayı öğrenmiş olmak, onun sesine kulağınızı bir parça kabartmak gerekiyor. Hazırsanız başlayabiliriz meditasyona. Meditasyona başlamak için özel bir pozisyonda olmanıza gerek yok. İsterseniz sırt üstü yatabilirsiniz, isterseniz bir sandalyede oturabilirsiniz benim gibi ya da ayakta olabilirsiniz. İstediğimiz tek şey şöyle, işte madem beden farkındalığı üzerine çalışıyoruz, böyle bedeninizin kambur, rahatsız bir pozisyonda olmaması. Eğer oturuyorsanız ya da ayaktaysanız şöyle omurgayı bir parça çabasızca uzatın. Böyle çöktüğünüz bir yerde değil, omuzların geride ve rahat olduğu bir yerde olun.
Ayak tabanlarınız oturuyorsanız yere temas etsin mümkünse. Eğer bağdaş kurarak meditasyon yapmak istiyorsanız da kalçanın altına bir yükselti alın. Bir yastık olabilir, minder, minik kısa bir tabure olabilir ki böyle kalçanız dizlerinizden biraz daha yukarıda olsun, dik durmak kolaylaşsın ve bacakları serbest bırakabilin. Evet, yerleşmek için önce birazcık zaman ayırın kendinize. Çünkü ana konumuz beden farkındalığı. Bunun da ilk aşaması bedeni rahat edebileceği bir şekilde bir yere yerleştirmek. Yerleştikten sonra biraz kıpırtısız bir alanda kalmayı araştıracağız. Başlarda bu çok mümkün olmayabilir. Bir yeriniz kaşınınca gidip kaşımak isteyebilirsiniz. Beden bir şekilde hareket etmek isteyebilir. Zamanla giderek kolaylaşacak böyle daha hareketsiz bir alanda kalabilmek. Ve yerleştikten sonra gözlerinizi kapatın yavaşça. Burundan derin bir nefes alın. Ve ağzınızdan boşaltın nefesi. Bir kere daha alın burundan derin bir nefes. Ağızdan boşaltın nefesi. Şimdi artık hiç itip çekmeyin nefesi. Kendi doğal ritmini bulsun. Ve kapalı gözlerle önce bedeninizin uzayda kapladığı yeri, şekli hissedin, fark edin postürünüzü görmeden, bedenden aldığınız bilgiler aracılığıyla. Ve sonra ayak tabanlarına getirin dikkati. Belki zemine temas ediyorlar. Belki sadece havaya. Hiç etiketlemeden, yargılamadan varsa ayak tabanındaki tüm hisleri fark edin. Ve ayak bileklerine doğru yükselsin dikkat. İyi, kötü ayırt etmeden ne varsa orada olan varsa bir his, dikkatiniz üzerinde olsun. Ve alt bacaklar.
Belki bazı noktalarda üstünüzdeki kıyafetin teması hissediliyor. Dizler, üst bacaklar ve bütün olarak bir bakın bacaklara, ayaklara. Gerginler mi belli bir pozisyonda durmak için? Aktif halde mi kaslar? Eğer öyleyse biraz gevşetmeyi araştırın. Kalçaların zeminle temasını bulun sonra. Ve karna doğru yükseltin dikkati. Karından var mı size gelen bir mesaj? Belki nefesin ritmik varlığını hissedebilirsiniz karında, o minik süptil dalgalanmada. Belki siz nefes alıp verdikçe üzerinizdeki tişörtle, bluzla temasın artıp azaldığını fark edebilirsiniz. Belki açlık duygusu, belki şişlik. Ne varsa şöyle merakla inceleyin biraz. Biraz daha yukarı göğüs kafesine doğru çıkartın dikkati. Belki nefesi burada da bulursunuz. Kalbinize bakın biraz. Bugün nasıl hissediyor?
Bir bahar sabahı sevinci ya da bir üzüntünün ağırlığı ve aradaki bir sürü farklı his, duygu, yoğunluk. Hepsi insanca. Bakın bakalım bugün için payımızda ne var? Omuzlara getirin sonra dikkati. Gergin mi acaba omuzlar yukarı doğru? Eğer öyleyse yumuşatmayı araştırın biraz. Kollar, eller. Mümkün olduğu kadar gevşek. Bacakların üzerinde ya da belki iki yanda. Tarayın bakalım kolları nasıl hisler var. El bileklerinde, parmaklarda. Ve boğaza doğru getirin dikkati. Boğazınız nasıl? Herhangi bir his var mı? İçeriden ya da belki dışarıdan fiziksel havanın teması. Çeneye bakın. Dişler sıkı ve kenetlenmiş mi? Yoksa bir parça gevşek mi? Eğer sıkıysa belki bir parça gevşetmek mümkün mü? Biraz daha bırakabilmek. Dili fark edin ağzın içinde. O da eğer üst damağa dokunuyorsa onu da gevşetmeyi araştırın. Burun deliklerinde havanın akışını bulun. Nefes alırken ve verirken. Gözlere çevirin sonra dikkati. Herhangi bir his var mı gözlerde? Ve kaşlara, kaşlar çatıksa belki yine yumuşatmak mümkün mü? Alın aynı şekilde.
Kulaklar, belki saçınız temas ediyor, belki bir küpe var. Her neyse varsa fiziksel bir temas kulaklarınızda, bir kaşıntı belki, bir ısı farkı, her ne varsa bakın, görmek, fark etmek üzere. Saç diplerini, başın üzerini tarayın. Bir his var mı? Ve yine baştan ayağa bütün bedeni fark edin. Bütün bedene yayılmış farklı temas noktaları. Zeminle, belki yatakla ya da sandalyeyle, havayla, kıyafetlerle, saçınızla, kendi bedeninizle. Fark edin bütün o temas noktalarını. Ve şöyle hızlıca bir tarayın tekrar. İyi kötü bir yargılamaya girişmeden. Ve tekrar nefesi bulun bedende. Nefesi fark ettiğiniz yerleri. Belki omuzlarınız, göğüs kafesi, sırt belki, belki karın, burun delikleri, her neresi varsa. Şöyle bir tarayın bedeni, nefesin izlerini bulmak için. Ve sonra bir kere daha burundan derin bir nefes alın. Ağızdan boşaltın nefesi. Ve çok yavaşça, hiç acele etmeden gözleri minik minik açabilirsiniz. Şöyle bir hızlıca etrafınıza bakının. Etrafınızdaki muhtemelen size zaten tanıdık olan nesneleri şöyle bir görün, yine bir yargıya girmeden.
Ve hazır hissettiğinizde yeniden kıpırdanmaya başlayabilirsiniz. Bu böyle çok kısa ve basit bir egzersiz dediğim gibi. Ama düzenli olarak yaptığınızda hem zihni ana getirme becerinizin hem de bedenin size anlattıklarını, bu çok önemli bilgileri <laughs> duyma kapasitenizi geliştiriyor olacaksınız. O yüzden tavsiyem bu haftanın videosu. Ama mümkünse hayat boyu bir şekilde hayatınıza dahil edin. Her zaman bu videoyu açarak tabii ki yapmak zorunda değilsiniz. Her zaman uygun bir yer olmayabilir. Belki dolmuşta sıra beklerken, uçağın içinde kalkışı beklerken, iş yerinde masanızda oturuyorken gözlerinizi bile kapatmadan belki kısacık beden taramalar yapabilirsiniz. Ve hatta ne kadar farklı ortamlarda yaparsanız belki beden hakkında o kadar farklı bilgilere ulaşmak da daha kolay hale gelebilir. Umarım hayatınıza sokabilirsiniz. Şifa olması dileğiyle görüşmek üzere.